Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Elhan. Bugün Call of Duty Mobile'la sizlerle birlikteyiz. Savaş bileti hakkında inceleme yapacağım bu videomuzda. Aynı zamanda da satın alımı yapacağım. Uzun süredir savaş bileti almıyorum. Şu an on üçüncü kademedeyiz. Bununla ilgili size şöyle bir bilgi vereyim. Savaş biletinde alabileceğiniz ödüller ellinci seviyeye kadar sürpriz ödüller var. Savaş biletini aldığınızda, yani Battle Pass'te diyoruz biz buna. Aldığınızda şöyle kilitli ögeler var. Bu kilitli olan ögeleri alıyorsunuz. Aynı zamanda harcadığınız üç yüz altmış Call of Duty puan, yani C P size iade oluyor ellinci seviyeye gelene kadar. İsterseniz ellinci seviyeye ulaşıp da alabilirsiniz. Ulaşmadan da alabilirsiniz. Açıldığı anda da alabilirsiniz ilk günden. Ben size video çekmeyi bekledim. Onun için on üçüncü seviyeye geldi. Şu anda şu anda alım yapacağım. İlk aldığınızda zaten şu dördü, ilk dört taneyi size seviye atlamadan veriyor direkt. Ve sanırım yanılmıyorsam beşinci kademeye kadar da açıyor diye hatırlıyorum. Aynı zamanda size bir de e, savaş bileti kasasından bahsetmek istiyorum. Buradaki aldığınız, harcadığınız C P'ler size geri gelmiyor. Paketlerin tamamına sahip olabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Mesela en son gelen güncellemedeki savaş bileti kasası. Bunu aldığınızda üç yüz altmış C P'yi harcıyorsunuz. Buradan alıp. Daha sonrasında savaş bileti kasanız olması lazım. Yani kasa parası olması lazım. Bu kasa parası şu anda bende dört yüz seksen var. Daha önce bir kere satın almıştım. Uzun zamandır almadığım için epey birikti. Gördüğünüz gibi bunları açmak için her kademeye on tane istiyor. Bu şekilde her birine sanırım seksen olması lazım. Öyle bir şey harcıyorsunuz. Onu da harcayıp hemen anında hepsini açabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi burada C P iadesi yok. Sadece güncel olan da var. Bu şekilde satın alabilirsiniz. Bir de konu geçmişken size bu aylık paket var. Aylık paketten bahsedeceğim. Kara kuvvetlerinden. Bu kara kuvvetlerini abone şeklinde satın alıyorsunuz. Aylık olarak. Buna herhangi bir C P harcamıyorsunuz ama aylık kırk dokuz doksan dokuz, elli lira gibi bir ücrete alıyorsunuz, abone oluyorsunuz. İstediğiniz zaman iptal edebilirsiniz bu abonelikleri Call of Duty üzerinden.
Satın aldığınızda size burada ekstradan bir karakter, silah, çanta ve şans kutusu indirimi, altın sandık, bronz sandık, gümüş sandık bu gibi indirimler veriyor. Aynı zamanda ay boyunca da ekstra yüzde on D P ve oyuncu kasarken aldığınız puanda yüzde on veriyor size. Avantaj sağlıyor. Bunu alabilirsiniz. Bunu aldığınızda otomatik olarak savaş biletiniz de açılıyor. Savaş biletiniz açıldığı için üç yüz altmış C P de buradan kazanmış oluyorsunuz. Güncel savaş biletinden. Burası da açılmış oluyor, aktif olmuş oluyor. Buradan üç yüz altmış S P'nizi değerlenci seviyeye ulaşana kadar tamamlayabilirsiniz. Şimdi bir satın alımı gerçekleştirelim. üç yüz altmış C P'lik paketi alacağız. Böyle yeni bir karakter verdi. Şu anki güncel olan savaş biletinden. Bu tabancalar bölümünde olan bir pompalı. Çok işe yarar mı? Yaramaz. Fena değil, normal. Sırt çantası verdi. Güzelmiş bu sırt çantası. Böyle bir karakterimiz var. Bu da fena değil. Yeni tarz karakterlerden. Bir de sanırım keskin nişancı kamuflajı. Evet, güzelmiş bu. Şimdilik bunları alabildik. Devamında kasıldıkça almaya devam edeceğiz. Şu an hemen ilk açtığımızda burada yüz C P ikinci seviyede veriyor. Bu şekilde yirmi tane daha vermiş arada. Bu şekilde devam ettikçe C P'lerinizi geri alıyorsunuz. Kalanlara göz atalım. Savaş biletinde şöyle muhafız diye bir e, ekstradan ödülümüz var. Bu ödül birkaç kişi kurduğunu gördüm. Sanırım Battle Royale'de de kuruluyor. Hasar veriyor. Bunlar alanda seni gördüğü anda sana hasar veriyor. Kuran kişi tarafından. Ekstradan kürek kamuflajı var. Eko pompalının bir kamuflajı var. Bir de böyle bir şey var. Bomba fırlatıyor. Çok hoş mu? Yani değil. Ama zaten üç yüz altmış C P'mizi iade aldığımız için direkt alabiliriz. Sorun yok. Her ay sabit olarak alıyorsunuz ve iade olarak alıyorsunuz. Ama karakterler dediğim gibi güzel. Çantanın bende farklı renkleri var zaten. Karakterler fena değil. Şöyle göstereyim.
Bir çanta modeli daha yapmışlar. Bu da ellinci seviyede verdiği yeni verilen silahın, güncellenen silahın kamuflajı. Şöyle göstereyim. Bu da fena değil. Güzel bir kamuflaj. Bu da en son ellinci seviyede verdiği bir karakter. Bu da güzel. Yani bu savaş biletini en çok karakterler için almak istedim ben. İş görür. Güzel. Şimdiden izleyip alacak olanlara da hayırlı olsun diyelim. Yorumlarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.